Bu videoda güzel bir sözü inceleyeceğiz arkadaşlar. Önce bir okuyalım. A job is a job. Whether you are a doctor or if you are a cleaner, you have no right to mock someone just because you are earning more money than the other person. We are all trying to put food on our table. Arkadaşlar, şimdi ne demek istediğini söyleyeceğim. Ama benden önce sizler bir anlam vermeye çalışın. Benimkiyle karşılaştırın. Bakalım ne kadar yapabiliyoruz. A job is a job. İş iştir. Whether you are a doctor, ister doktor ol, or if you are a cleaner, ister temizlikçi ol. You have no right to mock someone just because you are earning more money than the other person. Sırf diğerinden daha çok para kazanıyorsun diye başka insanları, yani daha az para kazanan insanları küçümsememelisin, dalga geçmemelisin, aşağılamamalısın. Buna hakkın yok. We are all trying to put food on our table. Hepimizin amacı, hepimiz neye çalışıyoruz? Yabancı dilde bu bir deyim arkadaşlar. Put food on our table. Biz evimize ekmek getirme diyoruz. Onlar masaya yiyecek koyma anlamında kullanıyorlar. Yani bu işte kültürel bir fark. Biz evimize ekmek getirmeyi para kazanma olarak ailemiz için söylüyoruz. Onlar put food on table, masaya yemek koyma, yemek getirme anlamında söylüyorlar. Yani hepimiz evimize ekmek getirmeye çalışıyoruz helalinden. Onun için hiçbir mesleğe küçümsemememiz gerekiyor. Herkese saygı duymamız gerekiyor. Çünkü herkes kendi işini yapıyor.